Merhaba arkadaşlar. üç yüz kırk metrekare bir villanın kaba inşaat maliyetini açıklayacağım. Yalnız betonda bağlantı yapamıyoruz arkadaşlar. Beton döküleceği gün metreküp fiyatı neyse o fiyat üzerinden dökülecek. E, o fiyat da değişebilir. Örneğin bugün C yirmi beş e, beton için metreküpüne altı yüz yetmiş T L denildi. Yarın bu fiyat değişebilir. E, mimardan başlayalım. Mimari, statik, elektrik, akustik, mekanik projesi için on beş bin T L. Haritacı, plan kote, yol kotu bölgesinin alınması, yapı aplikasyon krokisinin hazırlanması beş bin. Likap, aplikasyon krokisi için bin beş yüz. Zemin etüdü için ödenen on bir bin. Belediyeye numarataj, imar fonu harcı, bina inşaat harcı, zemin açma izni, kaldırım ücreti, kanal hizmet, plan, proje, tahsilat harcı için on bin T L. Yapı denetim ücreti üç yüz kırk metrekare bir villanın otuz üç bin dört yüz otuz T L arkadaşlar. Şantiye elektriği kurulum işleri için pano, direk beş bin. Elektrik işçiliği için on dört bin. Elektrik malzemesi, galvanizli topraklama şeridi, kangal boru, norm boğa, topraklama kazığı vesaire. Bunları temelde ve tabliyede kullanılıyor. üç bin T L. Sucu işçilik için on dört bin T L. Altyapı su boruları, temiz su, doğalgaz borusu, pis su boruları için on altı bin T L. Harfiyat işleri için temel harfiyatı, perde dolgusu, bahçeye yükseltmek için toprak, e, yirmi üç bin T L arkadaşlar. on yedi ton demir, tonu on altı bin üç yüz liradan iki yüz yetmiş yedi bin yüz T L. Su basmanı üstü için on beşe on beş hasır çelik yirmi adet dört yüz kırk liradan sekiz bin sekiz yüz T L. iki yüz yirmi beş metreküp beton bugün için altı yüz yetmiş T L'den yüz elli bin yedi yüz elli T L'de betona ödenecek para arkadaşlar. Kalıp işçiliği için kırk beş bin T L. Sadece işçilik malzemesini biz aldık. Bu malzemeler çivi, kürek, balyoz, üç yüz adet çiroz, çiroz anahtarı, bağ teli, teleskopik direk kiralandı. Bunlar için on beş bin T L. Kalıp için kereste alınacak. yirmi dört metreküp kereste gitti. E, metreküpü iki bin üç yüz elli T L'den elli altı bin dört yüz T L'de keresteye ödenen para.
Temel çatı su yalıtımı için elli, elli altı top üç milimlik polyester esaslı membran alındı. Tanesi iki yüz kırk liradan on üç bin dört yüz kırk T L. Membran işçiliği için üç bin beş yüz T L. Su basman için X P C on paket ve yapıştırıcı için üç bin dört yüz T L. Çalı, çatı yalıtımı için on santimlik E P S doksan paket on altı bin T L. Isı yalıtımı için çatı katında bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Sıcağı soğuğu geçirmez. Ee, üzerine bir de şap ya da şaptan daha ziyade grebeton atarsanız çok daha iyi olur. Onunla ilgili bir video var. Ee, çatı kiremidi iki bin iki yüz elli adet, tanesi dokuz buçuk T L'den yirmi bir bin üç yüz yetmiş beş T L. iki yüz adet mahya, tanesi yirmi T L'den dört bin T L'de mahyaya ödenen. Duvar için iki kamyon kum beş bin T L. yüz sekiz torba çimento, tanesi elli lira. Bu geçen sene yirmi iki liralardaydı. yirmi liralardaydı. Şu an elli T L arkadaşlar. yüz sekiz torba çimentonun da beş bin dört yüz T L. iki bin sekiz yüz elli adet yirmilik BİMS, tanesi dört lira yirmi kuruş. Bunu da bir lira doksan kuruştu önceden. Şu an dört lira yirmi kuruş. Ee, ödenen on bir bin dokuz yüz yetmiş T L olacak arkadaşlar. yedi bin adet on üç buçukluk tuğla. Adedi bir lira seksen beş kuruş. sekiz ay önce seksen beş kuruştu. yüzde yüzün üzerinde zamlar var arkadaşlar. Buna da yedi bin adet tuğla içinde bir lira seksen beş kuruştan on iki bin dokuz yüz elli T L arkadaşlar. Duvar işçiliği için on dört bin. Kapı lentoları için lama, tuğla sıkıştırmak için kama, el arabası, baca için mermer. Bunlara da iki bin beş yüz T L. İş güvenliği için beş bin T L. Kaba inşaat maliyetimiz tek tek açıkladım arkadaşlar. Bunların toplamı sekiz yüz yirmi iki bin beş yüz on beş T L tutuyor. Kaba inşaat metrekare fiyatı olarak bakarsak metrekare fiyatı kaba inşaatın iki bin dört yüz yirmi T L'ye geliyor arkadaşlar.
Çok üzücü bir durum. Gerçekten fiyatlar yüzde yüzün üzerinde arttı. İnşaat maliyetleri çok arttı. E, yapmaya kalksan betonu bağlayamıyorsun. Gün içerisinde dök, betonu dökerken fiyat neyse o arkadaşlar. Çok iç açıcı bir durum yok inşaat sektöründe. Bu sene geçen seneden başlanmış bitmeyen kaba inşaatı olan inşaatların devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Bu şartlarda yeni bir inşaatın başlayacağı pek düşünmüyorum. İnşallah düzelir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda dış cephesini, seramiğini, parkesini tek tek şekilde maliyetlerini açıklayarak gideriz arkadaşlar. En sonda da e, toplam inşaat maliyetini açıklar bitiririz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
You know.